Selamun aleyküm arkadaşlar. Epey uzun bir süreden sonra muhteşem ikiliyi bir araya getirdik. Babaanne salona kadar geldi. Havalar biraz düzeldi. Kapıyı pencereyi açtık şöyle hafif. Bugün dört Nisan değil mi? dört Nisan. Salı günü. Haydar, kim gelmiş oğlum? Kim gelmiş? Hani sosisini falan yemeye gitmedi orada bak, orada sosisi duruyor.
Haydar, kızmadım ben sana, kızmadım. Sen arsızlık yapma dedim. Akıllı çocuk ol dedim Haydar. Ben sana kızmadım, küsme gel. Küsme. Aferin, küsmedin gel. Gel küsmedin gel. Gel sen küsmedin, ben sana kızmadım, kızmadım, kızmadım. Babaya kızdım ben, babaya kızdım. Haydar ben sana kızmadım kuzum.
Sen o sandalyeyi öyle olduğunu görmemişsin değil mi anne bunun?
Ee,
Ya o Haydar tırmalama tahtası oldu ya o ya.
her yeri dedik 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 eşya almaya korkuyoruz ya Haydar'dan.
Ya bir dakikalık iş.
Bir de Haydar dedik miydi onu iyi lafı kötü lafı anlıyor.
Ya Haydar şöyle bir şey. Haydar şimdi bir de evi yadırgıyor şimdi. Eşyaların yerini bile değiştirsen Haydar yadırgıyor onu.
Haydar ben sana kızmadım kuzum, babaannem ben sana kızmadım. Ben sana kızmadım. Sen temiz çocuk ol dedim. Ben sana temiz çocuk. Yüzüme ne bakıyorsun, dinliyor musun beni? Aferin. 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 Sen bize kızdın mıydı her yeri yolup yığıyorsun. Yolup yığıyorsun sen bize kızdın mıydı?
Ee, sinirlendiği zaman mutlaka bir zarar ziyan bir işler yapıyor.
İyi bir şey yapmıyor Haydar. Bizi bizi yolup yığıyor ha.
Ee, haberimiz yokken. Yalnız sen azarlayacaksın diye kaçıp geliyor yanıma.
Yok. Bağırmadım da canım sıkıldı. Her yeri dökmüş devirmiş.
Anne vallahi
Hı. İnsan kılığından çıktık. Bizi, bizim hiç mi gelenimiz gidenimiz olmayacak Haydar. Seni hücum diyor.
temizlikçi kadın kaçtı gitti ya lan. <laughs> Kedi olan yerde temizlik olmaz Erdal Bey diyerekten.
Haydar.
Yazık. Ben de bir şey demem. Tamam dedim kardeşim sen haklısın. <laughs> E ne yapayım yani şimdi anne?
Haydar. Balkonda otun ne güzel olmuş. Otundan yiyor musun?
Evet.
Otundan yiyor musun?
Otunu yiyor babaannesi.
Hadi bana da tere falan ekin de ben de yiyeyim taze taze.
Otları çıktı bayağı ha.
Hı.
Vallahi bir tane daha ektim.
Tere tohumu saçın.
Saksısından o da yavaş yavaş çıkıyor. Bayağı yeşillendi baba.
Tere tohumu. Tere tohumu al da yumuşacık çıksın tere tohumu.
Maydanoz, tere, nane.
Nane, ek, soğan.
Ya soğan da yani saksı da yeşil soğan.
Boş, boş.
Yok. Sen şimdi bu dediklerimi yapsın.
Kokusundan şeyini. Oğlum şu kuş işlerini bir boşla lan. Gel buraya. Şş. Gel.
Kuşu tutmuş kanadını falan yolmuş bu ya.
Anne işte o tüyler, o tüyler de ne yaptı bilmiyorum. Sabahtan bir böyle bir zarar ziyan işler yaptı bu. Eşek adam ya.
Bak ana da herhalde divanın altına çekti.
Bir şey de diyemiyorum. O pencere onun, o bu koltuğu da böyle yan çeviriyor mu? Oradan oradan bakıyor ya. Şu oranın camını da açtım geçen gün.
Hı.
Orayı mahvetti. Gir çık gir çık gir. Oradan şöminenin oraya atlıyor. Oradan yukarıya çıkmaya çalışıyor. Kuşlara pusu atıyor. Oradaki çiçekleri mahvediyor. Bir şikayet edeyim sana dur. Sana bu Haydar'ı ben bir şikayet edeyim.
Yapar yapar, ben inanırım yapar Haydar. Gözümün önünde yapar.
Haydar'ı görmüyorsun ya, azıcık bana kızı verdi. Bak elime bak.
Hı.
Gördün mü elimdeki çiziyi?
Hele ki beni cırmalamıyor.
Yok sana yapmadı. Çocuklarla yaşlılara karşı bu. Bir de bayanlara karşı bu. Kedide bir tuhaflık var. Hiçbir şey yapmıyor. İllası ne yaptı ya? Daldı da.
Ee, Küçümen Haydar, Küçümen Haydar, Küçümen Haydar.
Beni de öyle mahvetti. Şimdi ama çok akıllı babaannesi. Beni hiç üzmüyor. Bak şimdi eğriye eğri doğruya doğru.
Aman seni üzmemişti her yeri. Harmanmış, Keloğlan'ın karmışı.
<laughs> O aslında o kadar da olacak ya. Ama bunun gözlerinin güzelliği yeter babaannesi ya.
Hı.
Senin yanına epeydir bu pek sokulmuyor.
Yatmaya gelmiyor.
He? Neden?
Bilmiyorum.
Kavga mı ettiniz?
Yok. Yatmaya gelmiyor.
Ben buna var ya buna.
Senin buzdolabını açtığını görüyor, koşuyor. Sosis vereceğim diyor.
Ya arkadaş dışarıdan bir paket gel geldiği zaman adamın haracını vermeden geçiş yapabiliyoruz mu?
Hı.
He? Buzdolabın kapısını her açtığımızda buna bir şey vermek zorundayız. Adamın maması var, ödül maması var, her şey var. Ama her açıp kap...
Babaanneye bak bak. Aferin, aferin. Gel yanıma, gel yanıma. Şuraya tat, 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 gel. Gel annem gel. Kızmayacağım gel. Küsme bana.
Babaannesi, babaannesi yok. Geçen senin hasta olduğun dönemde pek yanına sokmadım ya ben.
Aha.
Ondan sonra o biraz benim yanımda fazla kalınca böyle bir soğan erkeği oldu nedense. Halbuki ise bu sana karşı çok şeyli, sevimli yani.
Çok seviyorum ben. Sevimli kuzum.
Değil mi oğlum benim?
Sarı mışmışım.
Oo.
Küçümenim, küçümenim.
Tam bir küçüme. Buradan da manzarası şahane canım.
Tatlı kuzum, tatlı kuzum.
Haydar şuralara pusu atıyor.
Astım tutuyor.
Kuşmuş ne varsa.
Hı.
Çamaşır şeyini e, asacağını oraya koyuyorum ki ona bariyer gibi.
Hı.
Tamam mı? O şey olmasın diye anne.
Evet.
Hani zarar ziyan yapmasın, kuşları atlamasın diyorum ama olmuyor ya. Haydar fena.
Aman çamaşır suyu diye ortaya koyma Haydar. Onu süzan.
Anne çamaşır suyunun kokusuna zaten Haydar yanaşmıyor ki. Haydar kaçıyor çamaşır suyunun kokusunda. Haydar biraz zeki, öyle onu falan içecek kadar aptal bir kedi değil. Yazın bizim aşağıda kediler var ya, benekli. Benekli yazlık havuzun suyuyla büyüdü onlar. Başka yerde su bulamayınca yaz günü. Gerçi klorlu su içiyorlar ama tabii kimyasal sonuçta yani. dört beş tane kimyasal atıyorlar havuza. Bizim burada çok gürültülü oldu anne be.
Çok çok.
Önceki gibi değil yani. Biz ilk geldiğimiz zamanda falan buralarda kuş uçmaz, kervan geçmez yerlerdi yani.
Doldu yavrum, bırak doldu.
Değil mi?
Doldu iyice doldu.
Allah. Hava kapattı mı ne? Nasılsın şu anda? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür iyiyim.
Çok şükür. Haydar ikindi uykusunda senin yanına gelir. Seni normalde bu saatlerde uyuyor bu da. Seni görünce canlandı. Seni nasıl karşıladı oradan gelirken? Değil mi?
Sevindi sevindi.
Sevindi aslında. Şaşırdı da yani. Senin buraya gelmeni de çok şey etti.
Sabah ben kalkıyorum ya yüzümü yıkamaya. Bir koşuyor seni kaldırmaya. Aman bir koşuyor bir görecek.
Alarm veriyor sen kalktığın zaman.
Ben kalktı haber ediyor sana.
Yani ben nöbetteyim çünkü sen tıkırdın ha, ben de uyanıyorum hep. Değil mi lan? Pişt. Sarı olan. Bakayım bir. Oh, oh. Bekir amcası kuş almış iki tane. Haydar'ı salıvereceksin onlara.
Didikliyordur vallahi.
Erdem amcasının da bir şeyi var. E, kuşu var. E, kumru. Geliyor balkonuna konuyor. Onu da e, Haydar götüreceğim bir gün. Orada kumru mumru bir daha gelmez o eve. Hepsini halleder Haydar. Haydar gene bir işler çevirmiş. Ha, kuş tüyleri bulduk sağda solda. Ha, öyle bir şey yapmadım de sakın.
Herhalde serçe tutmuş eline.
Vallahi anne geçen bir tane kumru herhalde. Güvercine benzeyen bir kuş.
Hı.
Tam çıkaramadım.
Pek ötüyordu o.
Bir tane dede karga vardı. Ondan korkuyordu. Kuşlara saldıramıyordu. O da gözükmüyor bir, bir aydır falan.
O karga kalk dedi mi bizim Haydar kaçacak yeri arıyordu. O birkaç kere saldırmış herhalde Haydar'a.
Sabah sabah çok ötüyorlar.
Çok sabahleyin erkenden çok. Kuşluk dedikleri vakit işte tam o vakit. Oğlum şş, alo kime diyoruz lan biz? Ah, ah, al sana sosis al. Al seni zındık seni. Ye bakayım.
Yok gayrı doymuş, doymuş.
Doydu abi, tok. Adam tok.
Bir yerde saçılı sosis.
Tok evin aç kedisi bu. Ha, dolabın kapağını açayım gene saldıracak. Buzdolabın kapağını açıp kapatıyordu ya. Bir ara pudraladım, tekrar yapıştırdım bantına mantına, bir unutturdum onu ben buna. Bir ara tırnağını takıyordu anne.
Hı.
Dolabı tık açıyor. Ben geceleyin bakıyorum buzdolabının ışığı yansıyor. Allah Allah. Bir oldu, iki oldu. Ondan sonra Haydar'ın açtığını keşfettim ben. Dolabın içine giriyor. Bir şey yediği içtiği de yok ha. Sebzeliğin olduğu yer boş ya, oraya giriyor. Ondan sonra orada serinliyor mu ne yapıyor? Kafasına göre mi takılıyor? Sonra unuttu artık onu. Ben biraz da buna çıkıştım. Buzdolabı faslını kapattık. Öyle değil mi oğlum? He? Sakın kuşlara falan saldırma yok. Çok kızarız o zaman sana biz. Tamam mı?
Kuşlara saldırmayın kuşlara. Sabahla pek güzel ötüyorlar.
Önceden Haydar yokken anne sen biliyorsun değil mi? Ben e, buğday koyuyordum şeye. Bizim balkonun her tarafı kuştu. Her tarafları.
Kuş.
Sabahın köründe envai çeşit kuş gelip buralara konuyordu. Ama şimdi tabii Haydar
Biz bir temizlik yapıyorduk. yirmi gün gidiyor. Şimdi hayda değil.
duman attırıyor. Haydar'ın bakış açısıyla. Bakarsak dışarısı da pek güzel oldu ya. Evet, geçen gün çim demiştim ya arkadaşlar. Bir hafta önceki ektiğim çimler çıktı. Şunu iki gün oldu ekeli. Üçüncü günü mutlaka çıkar. Şurada da bir adet Haydar var. Gördüğünüz gibi camın içinde. Alçak kedi seni. <laughs> Kuşları bekliyor burada. Şerefsiz. <laughs> Babaannesinin ikisi. <laughs> Gel lan dışarıya gel gel. Gel, kuşları var burada gel. Hayret bir şeysin ya. <laughs> Yalan Haydar. Babaanne hadi bir el salla bakalım da videoyu kapatalım. Hadi.
Güle güle, güle güle.
Hadi. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Hayırlı günler, sağlıklı günler, uzun ömürlü günler.
Abone olmayı da unutmayın. Hayırlı günler.